Süperek derketiye, starek derketiye, liderek derketiye, alyeda derketiye, süperek derketiye, starek derketiye, kralek derketiye, alyeda derketiye, süperek derketiye, starek derketiye, liderek derketiye, Türkiye'de derketiye, süperek derketiye, starek derketiye, kralek derketiye, Türkiye'de derketiye, veketiye ser zıma, ne bütün herkesi, ne bütün Türkiye'yi, ne bütün dünyayı, veketiye ser zıma, ne bütün herkesi, ne bütün dünyayı, ne bütün alemi, veketiye ser zıma, ne bütün herkesi, ne bütün Türkiye'yi, ne bütün dünyayı, veketiye ser zıma, ne bütün herkesi, ne bütün dünyayı, ne bütün alemi.